Arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz I beş yüz seksen dokuz dediğimiz iltica başvurularının sınırdan gelen bazı kişileri için kapatılması söz konusuydu ve biz bu noktada federal mahkemede davalar açmaya başlamıştık. Geçtiğimiz haftalarda beş tane müvekkilimiz için bir davayı açtık. Ve dedik ki bu kişilerin dosyası kapatılırken I sekiz yüz altmış verildiği söyleniyor. Ancak gerçekte böyle bir doküman verilmedi diye mahkemeye bunu belirttik ve bunun bir haksız ve doğru olmayan bir beyan olduğunu söyledik. Geçtiğimiz bu hafta salı günü bir duruşmamız oldu. Daha sonra savcıyla irtibat halinde konuşurken müvekkilimizin kayıtlarını aldı. Bugün bize bu kayıtlar ulaştı. Görünen şu ki parol verilen bu müvekkiller, sınırda parol verilen bu müvekkiller kendilerine tebliğ edilmemiş olsa bile kendi haklarında I sekiz yüz altmış e, hızlandırılmış e, Notice and Order of Expedited Removal dediğimiz hızlandırılmış sınır dışı sürecinin içine girdiklerine ilişkin bir işlem yapılmış. E, ama bunun tebliği müvekkillerimize yapılmamış e, görünüyor. Biz bu tebliğin e, yapılmamasının haksız e, olduğuna ilişkin dava stratejimizi değiştirerek devam etmeye e, çalışacağız. Ve bu noktada e, sürekli her bütün avukatlar bize ulaşıyor. Siz bu noktada ne yapıyorsunuz? Herkes bize bu konuda update soruyor ve e, strateji belirleyerek e, ilerlemeye çalışıyoruz. Haklarınızı veya bu durumda olan be, e, benzer kişilerin haklarını korumak için en iyi yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bu gelişen bir süreç. Dolayısıyla bu konuda bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğim. Ancak görünen o ki siz bilmeseniz bile sizin hakkınızda I sekiz yüz altmış dediğimiz e, hızlandırılmış e, sınır dışı süreciyle alakalı notice ve order diye yazan bu kararı vermiş olma ihtimalleri yüksek. Bu e, bilgi edinme başvurusu yaptığınız zaman ortaya çıkabilir ya da savcı biz dava açtığımız müvekkillerde onlar doğrudan ulaşabiliyor bu kayıtları, bize iletebiliyorlar. O noktada bizim mahkemeden belki talebimiz şu yönde olacak. Bu e, tebliğin yapılmaması ve sistematik olarak tebliğ yapılmadıktan sonra üç yıl sonra e, bu e, iltica başvuru sürecinin kapatılmış olması yine bir haksızlık, bir mağduriyet doğuruyor ve bir iltica başvurusunun yeniden U S C I S'te aktive edilmesini talep etmeyi düşünüyoruz. Ama e, neler olacağını hep beraber izleyip göreceğiz. Hakimler bizim gibi düşünecek mi? İzleyip göreceğiz. Gelişmeler oldukça sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.